Merhaba arkadaşlar. on iki Mayıs iki bin yirmi Saint Cloud Fransa birinci altılı ganyan tahminini paylaşacağım. Program çok zorlu gözüküyor. İlk önce şablonu okuyacağım. Sonra oynamamız gereken ideal oyunu söyleyeceğim. Birinci ayak dokuz, sekiz, on altı, altı, on beş, bir yeterli. Daha da geniş oynayanlar iki ile on beşi ilave edebilir. İkinci ayakta üç numara tek. Üçüncü ayakta üç numara tek. Dördüncü ayak on iki, on, dört, on beş, sekiz yeterli. Daha da geniş oynayanlar üç, on bir, dokuz, on altı, on üç, biri ilave edebilir. Dördüncü ayak on beş, yedi, on iki, bir, altı yeterli. Daha da geniş oynayanlar üç, on bir, on sekiz, dört, iki, beş, on altı, on üç, yediyi ilave edebilir. Altıncı ayak on sekiz numara alternatif tekimizdir. Rakip ararsanız öncelikli olarak sekiz, on iki, iki, daha da geniş oynayanlar altı, on bir, on, on yedi, bir, beş, dokuz, on dört, on altı, on üçü ilave edebilir. Oynamamız gereken ideal oyun şu şekildedir. Birinci ayak dokuz, sekiz, on altı, altı, on beş, bir. İkinci ayak üç tek. Üçüncü ayak üç tek. Dördüncü ayak on iki, on, dört, on beş, sekiz. Beşinci ayak on beş, yedi, on iki, bir, altı. Son ayak on sekiz, sekiz, on iki, iki şeklindedir. Bu birinci altılı ganyan tahminimdir. Birazdan ikinci altılı ganyan tahminimi de paylaşacağım. Herkese bol şanslar diliyorum.